Merhaba arkadaşlar, Tavukoğlu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kız kardeşimle Valorant oynayacağız. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Zilal.
Hoş geldin. Bugün Valorant oynayacaksın.
Ben mi?
Evet.
Ben oynamayı bilmiyorum.
Evet. Bugün kız kardeşim Valorant oynayacağız arkadaşlar. Konuşamıyorum. Şimdi ilk olarak ajanlarımız var burada. Gekko, Harbor falan filan.
En kolay hangisi son? <laughs>
Kolay diye bir şey yok.
Nasıl?
Vallahi yok yani. Tipini beğendiğinle oynayabilirsin. Yani.
Şu şu şu.
Bu mu?
Evet.
Aa, bununla oyna. Bununla seni oyna.
Tamam şu şu.
Bu.
Evet.
İso'yla.
Bu mu?
Iso'yla. Bunlar düellocu.
Tamam sen seç.
Bunlar hasar vuran karakterler. Clove'la oynayacağım mı?
Tamam.
Clove da aslında şey değil. İlk olarak Clove'un yeteneklerine bakalım. Buradan ajan seçecek. Ve birazcık oynayacak. Bak şimdi bununla yürüyorsun. Bunlarla yürüyorsun. Bunlar yeteneklerin, tamam mı? Bu silah, bu tabanca, bu bıçak. Bu Q, E, C, X yeteneklerin, tamam mı? Bak Clove'u alalım. Bir elini burada, bir elini orada olacak. Heh, buradan silah al şimdi.
Ne alıyorum?
Vandal al. Evet onu al. Tekrar B'ye bas. Heh. Çevir şimdi. Bak geri gel. Bak şu tam ortada dur. Heh. Şimdi şuraya ateş et. Evet. Heh. Şimdi onları vur.
Böyle vuruyor.
Ateş ediyorsun böyle.
Ha böyle.
Evet. Kafalarından nişan alman lazım. Kafalarından nişan alman gerekiyor.
Ben alana kadar onlar benim.
Bunlar seni vuramıyor. Evet, çok iyi. Şimdi Clove'un yeteneklerine bakacağız. Şimdi Q yeteneği. Elini çekme. Fırlat Q yeteneğine tıkla. Heh, onların canı azaldı. Şimdi tek vuruşta ölüyorlar. Gördün mü?
Evet.
Bak bir tane daha at. Q. Q'ya bas. Q'ya. Bak adamların olduğu yere at. Arkadaşlar İngilizce oynadığım için anlamıyor pek. Keşke Türkçe oynasaydım. Şimdi C yeteneğinle de adamlar sana vurduğunda C'ye basarak kalkan yenileyebiliyorsun. Tamam mı?
Canını mı dolduruyor?
Evet, canını dolduruyor. Şimdi E'ye bastığında da smoke atıyorsun. Bak mesela iki tane smoke atma hakkın var. Buraya basıyorsun, smoke yerleştiriyorsun. Buraya basınca da atıyor.
Ha.
Anladın mı?
Evet. Onlar da içinde şey oluyor.
Evet.
Öyle.
Ölmüyorlar. Seni göremiyorlar sadece.
Görün. Ha.
Evet, şimdi bu tarafa doğru git bakayım.
Ha.
Clove'un sana ultisini göstereceğim. Git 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 git. Git aşağı atla. Bildiğin intihar et. Heh, atla.
Like I never left!
Clove kendini diriltebiliyor.
Oha.
Evet.
Kaç kere yapabiliyor bunu?
Şimdi bir kere yapabiliyor ama bu süre dolduğunda birini eğer öldüremezsen sen de ölüyorsun.
Oha, çok şey.
Şimdi anladın mı Clove'u?
Evet.
Heh. Şimdi bir tane hızlıca bir oyun oynayalım. Clove'u anlamış mı bakalım arkadaşlar. Bu arada mikrofonu şöyle al. Buraya konuşacaksın. Bu şey mikrofon.
Heh.
After all the time in the world.
Oldu.
Senin için Clove'u aldım şimdi.
Oha, uçuyor. Üniversite öğrencisi. Ne yapacağız şimdi?
Clove güzel bir karakter.
Saat bu. Oha, bu da var.
Clove erkek değil ama kız da değil.
Ne? Anladım ben.
Clove'un cinsiyeti yok.
<laughs> Kız gibi gözüküyor.
Evet. Ama cinsiyeti yok.
Bunun var mı?
Evet, onların hepsi kız bak. Bu kız, Killjoy kız, Jett kız, Rain.
Ben bunu erkek zannettim.
O Deadlock. Karşıda bir tek iki tane erkek var.
Bu Koreli'ye benziyor.
O Çinli. Birazdan ajanları da inceleriz tekrar. Şimdi Zülal oynayacak. Ben hiçbir şekilde karışmayacağım Zülal.
Spike rush.
Hatırladığın kadar oynayacaksın.
I'm not stressed, then you should not be stressed.
Ya ne üstündesin bir
I mean,
Şimdi adamlar nereden gidiyorsa bak
kere?
cool as cucumber.
burada harita var, tamam mı? Kendi arkadaşlarını görebiliyorsun.
That's the thing Americans say, right?
Şimdi dur. Sana birazcık sensitivity'ni ayarlayayım da. Şimdi bak daha iyi çevirebileceksin. Şimdi
Evet, tamam.
Cutting their vision.
Bunu nasıl alıyoruz?
alma alma, devam et. Heh, bak şimdi dur bakalım.
Devam.
E'ye bas. Heh, şuraya smoke atalım, tamam mı? Bir de buraya.
Dropping smoke.
Heh, şimdi ilerleyebilirsin. Dikkat et. Ya bir tane adam var.
Ah. Öldüm. Neye basıyorsun?
Şimdi sen izliyorsun.
Ha, easy.
Öldük biz. Ama yine de iyi ilerledim.
Kafamdan öldüm. Zaten ben onun kafasından vura vura vur. Konuşamıyorum.
Bak senin silahını aldı.
Çaldı.
Almadı. Alabilir öyle bak. Şimdi biz smoke atabiliyoruz böyle, biliyor musun Clove öldüğü zaman da.
30 seconds left.
Gördün mü? Smoke attık.
Evet.
Bu da Clove'un bir yeteneği. Clove ölse de yetenek atabiliyor.
O düşman mı? Oha.
Evet. Jett iyi oynamış bak. O zaten bak yayıncıymış. Twitch Haltek 92 diye birisi.
One enemy remaining.
Bombayı kurmamız lazım şimdi. Eğer bombayı kurmazsak bak 10 saniye içinde kaybediyoruz.
10 seconds left.
Çok hızlı akıyor bana.
Arkadan geliyor bak. Neon.
Sık.
Bak öldürdü. Bak
Last one down.
Evet.
bizim silahımızı öldürdü hem de.
Şimdi şey yapabiliyor muyuz?
Bak Clove öldüğünde bile yetenek atabiliyor bak.
Their jet has nothing on me.
Evet. Aa, öldürmedim mi?
Thank God.
Ah, öldüm.
Daha doğdun şimdi, tamam. Tekrar doğdun. Şimdi yeteneklerini güzel kullan, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bak Reyna dans ediyor.
Nasıl dans edeceğim?
This is gonna be fun.
Tamam sen eğilme, boş ver. Sen adamları ateş et, tamam mı?
Placing swarm grenade.
Tamam.
Çok hızlı gitme, onlar gitsin ilk önce. Bak kör oldun, geri çık, geri çık.
Watch this! Placing sentry.
<laughs> Tamam dön dön.
Destroyed.
Bu düşman mı?
Feeling sight.
Hayır değil. Düşmanlar mor mor parlıyor. Heh. Bak Jett'in arkasından git. Git git git. Git. Arkandan.
Target spotted. Attacker spawn.
Bunlar da her yerden saldırıyor.
Bak şimdi smoke atabilirsin. Mesela buraya atalım.
Orada gözüküyor mu?
Drop in a smoke.
Ondan sonra
Last player standing.
bak böyle atabiliyoruz.
No peeking.
Oralara smoke atabiliyorsun öldükten sonra.
Last round in the half.
Ben karışmıyorum arkadaşlar. Clove'u ilk defa Valorant oynuyor ve ilk defa Clove oynuyor. O yüzden birazcık tuhaf oynayabilir tabii ki. Mermini harcama. Şimdi R'ye bas.
Look for an opening.
Buraya git şimdi. O B yazan yere git, tamam mı?
Tamam, tamam.
Hı. Şimdi Q'ya bas.
Still in sight.
Q Q. Tamam atma dur. Niye? Bir şey olmaz. <laughs> İler. Tamam dur. Dur. Yardım edeceğim arkadaşlar birazcık şimdi. Sıkıntı yok.
Last player standing.
Aa. Biz yanlışlıkla Jett'i öldürdüm biliyor musun?
Koca
Sen Jett'e birazcık vurdun. O yeteneğinle Jett'in canını azalttın.
Switching sides.
Ama Jett de oraya birazcık atladı.
Where are we going this time?
kapı nerede?
Şimdi biz savunacağız, tamam mı?
What worked in the past?
Tamam. Bu saldırıyor muydu?
Yok, onlar gelecek şimdi. Karşı takım gelecek. Hadi bir tane adam öldür. Bak şuraya gideceğiz.
Orada bir tane.
Ha. Şimdi E'ye bas.
Drop in a smoke.
Heh, şimdi böyle buradan git. Yine E'ye bas.
Drop in a smoke.
İlerle. Heh, aferin sana. Bak burada birisi var, tamam mı? Yavaş gideceğiz.
Last player standing.
<laughs> Yavaş gideceğiz diyorum, hala gidiyorsun.
Bu benim silahım.
Hayır o biz değiliz. Öyle Killjoy.
Down. Spike planted. Removed.
Onu kapatayım.
Öldü.
Şimdi mi verdim kapatayım?
İstersen bir el ben oynayayım, göstereyim sana.
Ha, öyle tamam.
Match point.
Evet arkadaşlar.
The offer stands.
Ben de çok iyi değilimdir aslında.
Take whatever life you need from me.
Clove benim main'im değil. Ben Raze main'im.
She deserves it.
Ama bir el oynayalım bakalım.
Ne yapıyorsun be?
Placing sentry.
Manyak.
Placing alarm bot. No peeking.
No peeking.
Placing swarm grenade. No peeking. Here.
It's you and me.
Oraya bir şey attı.
Evet, o Killjoy'u aldı.
Kill confirmed.
Gördün mü?
Evet.
Tüh.
Spike planted.
Öldü.
Kalkan mı yapmış o?
Kalkan, evet. Onun da yeteneği öyle. Kalkan atıyor. Kalkan birisini vurduktan sonra kalkan kullanabiliyor işte.
Player standing. One enemy remaining.
Nice.
No peeking.
No peeking. Bak ona şey söylüyor. Clove söylüyor. Türkçesini oynasaydım anlardım.
Sesi robot.
Ama ben İngilizce oynuyorum.
Sesi robot.
Kaybettik.
Attackers win.
You're dead!
Jokes over, you dead. O ne demek biliyor musun?
Hayır.
Şaka bitti, ölme vakti demek.
Bir de şey vardı, dostlarım yok edemez.
Evet, onu İngiliz Türkçesinde söylüyor. Onu şey söylüyor. Sage söylüyor. Evet, şimdi bir tane daha oynayacağız.
Ama bu çok tatlı.
Alayım mı Gek?
<laughs> Ama
Patch anyway. My crew is coming through.
Sulancı. Yok et. Ha.
Bu ayıcık. Onun ismi Kankuş.
<laughs>
Kankuş. Ya o kuş şey, balık o. Köpek balığı gibi.
Bu bir tanesini atıyordu, kör oluyordu.
Bu maviliği atınca kör oluyorlar. Bu da spike'ı kuruyor, imha edebiliyor. Bu da bomba.
Biri üstüne üstüne koşuyordu.
Evet, o işte. O ayıcık o.
Ya bu.
Spike rush.
Aa.
The Reyna prepares on the other side.
Bak Q'ya bas, Q'ya.
Kill her before she becomes monstrous.
Bak. Bak bu da uyuyor. Bak şimdi uyuyacak.
Arıya benziyor.
Arıya mı benziyor?
Evet.
Buradan git ha. Git. Bire bas, bire silahını çek. 2. Heh, tamam git. Bak buradan geliyorlar. Şimdi çok gösterme, tamam mı? Kendini. Git ileri. Git git. Biraz daha.
One of these.
Tamam dur burada. Dur dur dur. Heh. Şimdi biraz gidebilirsin. Heh. Bak şimdi. E'ye bas. Git ileri. Git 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 git. Heh. Şimdi Q.
Drop in a smoke.
Adam TP atmış herhalde. Git git.
Left.
Çok güzel.
Spike planted. Last player standing.
Kaç var? Kesin
NT, NT.
It is difficult tracking their omen, but not impossible.
Heh, git oraya.
I can do it.
Kapının kenarına git. Git böyle git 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 git. Dön. Heh, dur dur gel. Tamam. Şimdi birisi gelince sıkacaksın, tamam mı?
Hı. Kafasına sıksan daha iyi. Biri geliyor.
Heh, geliyor geliyor.
Hı. Şey yaptı.
Sık sık.
Göremedim.
Öldür. <laughs> Öldün.
Ya nasıl öldü?
<laughs>
Spike planted.
Silence.
Ama bak.
Düşmanın dibindeyken ben öldüm.
Begin. Reception.
Ama bizim oynadığımız karakter.
Last player standing.
Hı.
Clove. O yeni geldi zaten.
Ertuğ bu karakteri çok seviyordu.
Ciddi mi?
Evet. Çok tatlıydı.
One enemy remaining.
Hadi.
Benim eklediğim Reis.
This is nothing. Clutch.
Oh be. Arkadan siyah bir şey geliyordu.
That hurt. Everyone's so heavy. Last round before the switch.
Jet, you were amazing.
Good work.
Önümden çık. Göremiyorum.
Like I never left.
Önüne çıkacak şimdi. E'ye bas. Tıkla.
This is up. Somebody's there.
Heh. Birisini vurduk.
Get him, wingman.
Burada.
Git vur onu, git vur.
Enemy spotted.
Önünde.
You had your fun. Spike planted.
Burada bir yerdeydi. Nereye gitti lan?
Öldürdüler mi?
Enemy spotted.
Oradan vuruyor.
Git git.
Last player standing.
Yemin ederim ya. Hep de bu sana kalıyor.
Bak 65 vurmuşsun.
Oha.
Clove'a. 150 vurmam lazım ama. Öldürmek için vurmuşsun.
Vurmuş muyum? Neresine?
One enemy remaining.
Gövdesine. Bak onu az zaten vurmuştuk ona. O yüzden bak kolay öldürdü, gördün mü?
Evet.
Bak burada kafan çıktı. Bu da demek oluyor ki bir asist yapmışsın.
Clutch.
Bu şey daha rahat.
Bulup bulup.
Klavye.
Switching sides.
Ay. Hı. Buraya mı?
İlerle.
Çok iyi ayak sesi.
I West, keep your guard up.
Bekle, ilk önce bunlar gitsin.
Dropping smokes.
İlerle. E'ye bas. E.
Up and away.
Heh, ilerle. Bak şimdi. Q'ya bas, Q'ya.
Wingman's gonna plant spike.
Nasıl bak?
Evet. Git.
Spike planted. Thanks, Wings.
F'ye bas. F'ye basılı tut. F'ye.
Nerede bu?
You did good.
Üstte adam var. Üstte adam var. Dur.
Reloading. Enemy spotted A. Reloading.
Tam sıkma. İlerle biraz.
Taken out.
O muydu ya?
Boş yere sıkma.
Last player standing.
Tüh.
Ay yerde. Aa. Boyu. <laughs>
Don't be spending too many brain cells figuring them out.
Sen de boyayabilirsin.
Bakayım mı?
Overthinking is just
Yukarı götür mouse'u.
Gerçekten. Şey mi varsın?
T. Ama onu her zaman yapma.
Revealing area.
Dropping reloading. Enemy spotted mid.
Hadi öldür.
Enemy there they are.
Orada adam var lan.
Reloading.
Git git git.
Enemy spotted A.
E'ye bas.
This is up top.
Öldürdüm.
Have one of these. Run, little man.
İlerle.
Spike planted.
Yukarıda.
Arkamıza geldi.
Last player standing.
Korktum.
Ya bir türlü vuramıyor ya.
<laughs> Bir şey olmaz.
Uyuyor gibi gözüküyorum.
Öldün. Ama bir kişi öldürdün bak.
Evet.
Yoru'yu öldürdün.
Match point.
Ult is ready. Level heads until we're home, yes?
Final round.
Bak bu açık. Bunun adı ne biliyor musun? Trash. Yani bununla ilerle. Ne yapacağızı göstereceğim sana.
Nerede?
Dropping smoke.
Dur, dur.
I've got your trail.
Aa. Büyük mü?
Git git. Dur, dur daha fazla ilerleme. <laughs> Niye o kadar ileri gidiyorsun?
Hı hı.
Bu silah oynayanlara bir şey deniyor. Söylemem. Ayıp bir şey.
Şey mi?
Ayıp bir şey. Kolsuz deniyor, kolsuz.
30 seconds left.
Kolu olmayan insan deniyor.
Last player standing.
Ama gözü gözükmüyor.
One enemy remaining.
O göz yok ki.
You had your fun. My turn.
Bir tane vardı ya. Bak.
Blocking sight.
Kaybettik.
Defenders win.
Yere çok.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı da unutmayın. Eğer böyle videoların devamı için, böyle videoların devamını istiyorsanız like atarak bize destek olabilirsiniz.
Ben.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İnce.